Her şeyin bir yaşı vardır. Üniversiteye gideceğiniz yaşta ilkokula gidemezsiniz. İlkokula gideceğiniz yaşta liseye gidemezsiniz. Ya da bir ilkokul öğrencisi yaşında biri bir iş hayatına başlayamaz. İlişkilerde de bu böyle. Mesela biz 20'li yaşlarımızda, 18 yaşlarımızda, 20 yaşlarımızda, 25'e kadar olan dönemde biraz deli dolu oluruz. Ve seçimlerimizi yaparken belki de en hakiki seçimleri o yaşlarda yaparız. Karşımızdaki kişinin geleceğini hayal etmeyiz. İsteklerimize göre sadece belirleriz. Bir kişiyi beğeniyoruz. Biraz orada da şey vardır, arkadaşlarımızın arasında ilgi gören birini seçmek ya da biraz yine aynı şekilde öne çıkan birini seçmek. Ama biraz daha şeydir, biraz daha hakikidir. Yaş daha ilerler, 30'lara gelir, burada korkular başlar. Evlenme isteği başlar ve o öğrendiğimiz, hani daha geçiş yapmamışsak eğer sevgili olacağımız türde kişileri seçip onlarla evlenmeye çalışırız. Ama onlar hala, unutmayın bir de erkeklerin yaşı bize göre 2 yaş geriden gelir. Bizimle aynı yaşta olduklarında aslında bizden 2 yaş daha küçükmüş gibi hareket ederler. Duygusal durumları o durumdadır. Biz tutup sevgili istemeye kalkışırız. 30'lu yaşlarımızda evlenmeyi düşünürken aslında sevgili olacağımız türde birini bulmaya çalışırız. Sonra tabii ki olmaz, tabii ki yürümez. Karşımızdaki kişiye evlilikten bahsettiğimiz anda bizden daha şey durumda olduğu için, psikolojik olarak daha başka bir formatta olduğu için o sırada başka duyguları düşünüyor olur. Sonra biraz daha ilerler, işte 30'u geçeriz, kriz artar. Ama bu arada şöyle bir değişim olur hayatımızda. Biz ya çalışıyoruzdur ya başka bir şey içindeyizdir ve yalnız olmaya da bir şekilde alışmışızdır. Bir konforumuz vardır. Sonra mesele o hayata birini adapte etmeye dönüşür. Bu daha da zor olur. 30'lu yaşlarda bulacağımız kişiyi kendi arkadaş çevremize sokacağız, kendi ailemizin içine sokacağız. Çünkü daha ciddi bir ilişki yaşayacağımızı düşünüyoruz. Yine zorluklarla karşılaşırız. Sonra yaş ilerler, 40'lar gelir. 40'lara geldiğimiz zaman o konfor şeyi daha da oturmuştur. Aynı zamanda daha da fazla yalnız olduğumuzu düşünürüz. Çünkü çevremizden buna benzer çok fazla cümle duyarız. Çevremizdekiler sürekli olarak bize neden hayatında kimse yok, birini şey yapmıyor musun? O döneme kadar dönemleri doğru kullanmadığımız için zaten ilişkilerimiz yürümemiştir. Tabii ki başka nedenleri de var. Ama eğer 40'lı yaşlara geldiğimizde hala evlenmemişsek ya da kalıcı bir ilişkimiz yoksa diyelim, daha doğrusu bir aile kurmamışsak, Biraz daha yanlış yönlere doğru gitmeye başlarız. O yaşlarda özellikle kendinden küçük erkek seçenler çok fazla kadınlar arasında. Bu daha da zorlaştırıyor işi. Çünkü siz belli bir yere gelmiş oluyorsunuz. O erkekler aynı kadınlar nasıl kendisinden büyük bir erkeğe, daha güçlü durumda olan bir erkeğe ilgi duyduklarında bunun sebebi daha iyi hayat şartlarına ulaşmaksa, bir kendisinden küçük bir erkek seçtiğinde o erkeğin de isteği aynıdır aslında. Sizin ulaştığınız yere yükselmek. Bu ciddi bir orandadır. %100 değil elbette. Sonra daha da ilerler. Ve şöyle bir şey olmaya başlar. Şimdi mesela diyelim ki 18 yaşımızda biriyle tanıştık. Ya da işte 25'imize kadar 24, 25, 26 o civarda biriyle tanıştık. O kişiyle evlendik. O kişiyle evlendiğimizde biz onunla birlikte büyürüz. Onun problemleri bizim için normal hale gelmeye başlar. Çünkü biz onun içinde geliştiğimiz için, birlikte büyüdüğümüz ve o sorunları da birlikte yaşadığımız için başka bir şey yaşarız ve kabul edilebilir gelir. Ama 40 yaşımıza geçtikten sonra o sorunlar bize kabul etmeyeceğimiz şeyler olarak görünmeye başlar. Aa, bunun şöyle sorunları var, olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Çünkü bizim artık zaman problemimiz var. O yaşa geldiğimizde zaman problemimiz oluşmaya başlıyor. Ona harcayacak zamanım yok diyoruz. 18-20 yaş, 25'e kadar olan dönemde zamandan bol bir şeyimiz yok. Buradaki asıl problem farkındaysanız zamanlama. Hayatımızı yaşarken bir şeylerin zamanlamaları. Belli noktalar var aslında yani dikkat edeceğimiz. 50 yaşımıza geldiğimizde artık hiç zamanımız yok diye düşünürüz ve her şeyin hazırını isteriz. İyi olması gerekiyor. Çünkü aslında şöyle bir şey var. Biz 45'imizden sonra zaten baktığımızda kendimiz eğer iyi bir yerlere geldiysek ya da bir şeyler başarmış oluyoruz. İlla çok iyi bir yerlere gelmiş olmak gerekmiyor. Ama karşımızdaki erkek bunu yapamamışsa otomatik olarak bizim için eleniyor. Herhangi bir problemi varsa biz bunu asla istemiyoruz. Eğer istediğimiz takdirde zaten o zaman sorun yaşamaya başlıyoruz. Burada belli bir yaştan sonra denklik söz konusu aslında. Bize denk olacak biri, bizimle yaklaşık sebeplerle yalnız olan biri. Eğer evlenmişsek, boşanmışsak bizimle yaklaşık olarak aynı şeyleri yaşamış olan biri bizim için kolay oluyor. Yani kolay derken idare eder oluyor. Her şey kolay değil tabii ki.
Ama önemli olan hani 50 yaşımızdan sonra her şeyin hazırını istiyoruz ya, mükemmel olanı istiyoruz. Çünkü olmuş olanı görüyoruz o yaşta. 20'li yaşlarımızda olacak olanı düşünmüyoruz çünkü. Ama 50'li yaşlarımızda olmuş halini görüyoruz ve o olmuş halden çok rahat bir şekilde o kişiyi kafamızdan silebiliyoruz. En azından şu var. Onun sorunlarıyla uğraşacak zamanım yok diyorsunuz. Böyle daha iyiyim diyorsunuz. Yani bu çok zor aslında. Önemli olan zamanları kaçırmamak, belli zamanlarda belli şeyleri yaşamak. Mesela diyelim ki eğer tutucu bir aileniz var, tutucu bir çevrede yaşıyorsunuz. O zaman 25, en geç 27, 30'a kadar evlenmiş oluruz. Bu arada çünkü cinsellik korkumuz varsa bununla da yüzleşmiş oluruz. O zamana kadar görmüş oluruz. Ama öyle bir çevrede yaşarken yaşımız 40 olduysa, daha da ilerlediyse, en azından 35 olduğunda bile orada bir sorun olduğunu fark etmemiz gerekir. Bir şeyler vardır, uyaranlar vardır ilişkilerde. Evlenmiş, boşanmışsanız evet, bu mümkün. Yani yürümemiş bir ilişki olabilir, şiddet görmüş olabilirsiniz. Sizin için hiç uygun olmayan biri ya da yaşamak istediğiniz şeyler farklıdır ve erken dönemde belki bunları fark etmediniz. Ama yine de bazı şeyleri zamanında yapmadığınızda bunu bir alarm olarak düşünmeye çalışın. Çünkü her şeyin aslında gerçekten bir yaşı var. Kolaylaştıran, daha kolay hale getiren, daha makul hale getiren, birlikte ilerlemenizi sağlayan. Çünkü biz hep hayat arkadaşı olmaktan bahsediyoruz. Belli bir zamandan sonra hayat arkadaşı olacağımız kişiye zaman ayırmıyoruz. Çünkü zamanımız olmadığını düşünüyoruz. Ama işte 20'li yaşlarda öyle düşünmüyoruz. Her şey için çok zamanımız var. Ve yaş 40'a geldiğinde, 40'ı geçtiğinde orada daha dikkatli olmak zorundayız. Seçimlerimizi yaparken daha dikkatli seçmek zorundayız. Ve ilişkiyi yönetirken daha dikkatli yönetmek zorundayız. Çünkü o yaşta bizim bir ilişki aramamızın sebebi aslında hayat arkadaşına ihtiyaç duymak ya da yalnız olduğumuz için, yalnız olmayı düşündüğümüz için korkmak. Daha dikkatli olmak, daha iyi seçim yapmak için daha fazla bilgi sahibi olmak zorundayız. Öpüyorum sizi. Her şeyi zamanında yaşamaya çalışın. Ve zamanı kaçırdıysanız hemen bu neden kaynaklanıyor diye kendinizde bunun sebeplerini aramaya başlayın. Karşıma düzgün insan çıkmadı, benim isteyeceğim türde insanlar çıkmadı değil. Bunlar bahane. Herkesin karşısına her zaman kendi dengi olan birileri çıkar. Ama siz bunları bazen göremeyebilirsiniz.
Aklınız size oyun oynar. İşte o yüzden zamanı kaçırdığınızı düşündüğünüz şeyler için dikkat etmeli ve aramalısınız. Bunun sebebi nedir? Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.